Bugün ne videosu çekeceğiz biliyor musunuz? Sizi hiç alakadar etmez. Aga keşke böyle deyip bitirebilsen çok havli olmaz mıydı? <laughs> Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır yapmadığımız bu kıyafetlerle de böyle hareketler, biraz ciddi olalım ya. Kardeşim bu ne ciddiyetsizliktir lan? İt. Yaklaşık bir sene önce yapmış olduğum hangisi katil dedektif bölümü seçimini yap'ın ikincisini yapıyoruz. Biraz uzun süre geçmiş ama dedim ki yapayım, neden olur yani, sıkıntı olmaz. Ama bugün kravat giymedim. Bugün böyle, ama bugün kravat giymedim. Bugün o Türk dizilerindeki zengin, asla işe gitmediği halde şirketi bir şekilde çevirip döndürebilen, nasıl başarıyor bilmiyorum. Altında son model araba olan, lan para nereden geliyor lan? Kazanan o tipindim şu anda. Ondanım. Ve dava çözeceğim. Dedim ki bunun ikincisini yapayım. Önceki videoya 64.000 like gelmişti. Gördüm. Bu videoda sizden o kadar like bekliyorum. Yani 50.000 de yeterli olur diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Dedektif bölümü. Hadi başlayalım. Bu videolara 40 milyon abonesi olan Bright Side'dan izliyoruz. İngilizce videolar ben sizin için Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. Hadi bakalım.
10 detective riddles only the most attentive 1% can solve.
Sadece %1'lik çeviremedim. <laughs> 10 dedektiflik sorumuz var. Hadi bakalım.
It has been scientifically proven that you must solve 10 detective riddles every day to develop and exercise your brain.
Bilimsel olarak kanıtlanmış diyor. Beyninizi geliştirmek için en az günde 10 bilmece ya da işte gizem çözmeniz gerekiyor vesaire diyor.
We have solving cases along with Sherlock.
Bizim hayatımız bilmece olmuş be. Hadi bakayım. Diyor ki 15 saniye içinde çözmeye çalışın ve sonrasında geçin diyor.
Remember to give us a like
15 saniye bana az. Bana bir dakika olabilir kardeşim, sıkıntı yok. Ben o kadar zeki değilim. Bir dakika yeterli. Bu arada siz de benimle birlikte çözmeye çalışırsanız siz de eğlenebilirsiniz bu videoda. Hadi bakalım.
for letting you feel like a real professional in solving crimes. Good luck!
Profesyonel bir şekilde çözeceğim. Hadi bakayım. Dur gözümü takayım. Profesyonelim ya.
The detective was resting in front of the fireplace.
Karlı bir kış gecesinde dedektif şöminenin önünde dinleniyordu. Birden birisi penceresine kartopu attı. O kadar güçlüydü ki camı kırdı. Vay oç. Bunu biraz da böyle gizemli sunalım. Dedektif ayağa kalktı ve tam o esnada kaçmakta olan 3 komşu çocuğunu gördü. Soy isimleri aynı olan 3 çocuktu. Sam, Peter ve Mark Blacksmith. Sonraki gün kağıt bir not dedektifin kapısında belirdi. Kağıdın üzerinde soru işareti Blacksmith. O kartopunu attı yazıyordu. Dedektif o anda hangi kardeşi sorgulayacağını anladı. Okay.
Okay, now you have 15 seconds.
Tamam.
Hopefully enough time to figure it out.
Diyor ki 15 saniye var, umarım diyor çözebilirsin diyor. Neyini çözeyim lan ben bunu? Nasıl çözebilirim? Oğlum 15 saniye bir az iki, nasıl çözeyim lan ben bunu? Dedektif o anda anlamış. Manyak deli tipe bak.
Oğlum nasıl anladın? Nereden anladın? Ne? Topu sizce hangi kardeş attı? Sen mi, Mark mı, bir de diğeri. Adını unuttum. Çözdüm. Çözdüm. Elinde şey olan, mürekkep lekesi olan. Çünkü kartopunu atan kişi aynı zamanda karta şey yazdığı yazı da akarak eline mürekkep olarak geçti. Çok saçma bir düşünce ama bakalım. Hadi bakalım. Ben böyle bir çıkarımda bulundum. Elinde mürekkep izi olan topu atmıştı. Bakalım neymiş? Kim attı kardeşim? Çabuk bilgi ver. Hemen hemen ikelim söyle.
The symbol, question mark, is called the question mark. So
Bunu İngilizce bilmeyenler çözemezdi. Biliyordum da gene çözemedim. Olay şuymuş. Soru işareti blacksmith yazıyordu ya. Soru işaretinin İngilizce'de okunuşu question mark. Soru işareti. Çocuklardan birinin ismi Mark'tı. Mark Blacksmith. Olay buymuş. Bunu nasıl çözelim? Buymuş. Mark atmış. Şerefsiz Mark. 3.
9.
Sıradaki gizemimiz otel odası.
Hotel room. A woman was staying in her hotel room when somebody knocked at the door.
Kapısı biri tarafından çalındığında bir kadın otel odasında duruyordu. Kapıyı açtığında tanımadığı bir adam gördü. Adam şaşırdı ve dedi ki, "Özür dilerim hanımefendi. Burasını benim odam zannetmiştim." Adam arkasını döndü ve asansörlerin olduğu yere doğru gitmeye başladı. Buna rağmen kadın odasına geri döndü ve güvenliği aradı. Neden bu kadar şüphelendi? Çözdünüz mü? Hadi bakalım. Kadın neden şüphelendi? Şimdiki soru bu. Adamın üstünde kan lekesi vardır diyelim. Adamın üstü çok bariz olur. Benim oda kan lekesi olduğunu düşünmek. Yok, arkasını döndüğünde silah gördü. Tamam, bu arkasını döndüğünde silah gördüğü için güvenliği tuşlamış, aramış olabilir. Böyle bir şey düşünelim. Bu arada bunlar dedektif soruları değil. Bunlar bir nevi tahmin yürütme. Dedektif dediğinden kanıta dayalı sorular, kanıta dayalı olur. Hani tahmin yürüterek değil.
The woman logically decided that if the man had thought that the room was his, he wouldn't have knocked. Such
Ay doğru lan. Kadın mantıken doğru. Biz niye bunu böyle düşünemedik ki? Kadın mantıken demiş ki adam hani odasını kendi odası zannetti ya. Kadın da düşündü. Ulan insan kendi odasının kapısını niye çalsın? Anahtarla açardı diye düşünmüş. Çok mantıklı. Evet. Yani eve geldiğim zaman kapıyı çalmıyorum evde kimse yoksa. Direkt anahtarla açıyorum.
behavior is typical for those criminals who break into hotel rooms and steal whatever they can.
Bu tarz davranışlar genel suçlular için normal, standart bir davranışmış. Böylelikle otel, hani kapıyı tıklatıyorlar ya. Kapıyı tıklattıktan sonra içeride kimse yok ise içeri girip içerideki eşyaları çalıyor ilermiş. Evet, olay bu. Çok zekice, mantıklı, açıkçası çok daha kolaymıştı. Ben geri zekalıyım. <laughs> Şey var ya, aynaya bakarak böyle. Sen geri zekalı değilsin. Soru saçma.
Suicide or murder?
8. soru. Bak bunda iddialıyım. İntihar mı yoksa cinayet mi? Hadi bakalım.
A detective comes to a crime scene.
Bir dedektif o suç mahalline geliyor.
A man is said to
Bir adam başka bir adamın terk edilmiş bir binadan penceresinden aşağı atlayıp intihara giriştiğini anlatmış. Dedektif binanın ilk katına girmiş. Dedektif bir sigara yaktı. Ölü adamın üstündeki pencereye doğru yöneldi. Pencereyi açtı.
Ve sigarasını dışarı attı. Daha sonra ikinci kata çıktı ve aynı şeyi tekrarladı. Bu eylemini tüm katlar için tekrar tekrar yaptı. Daha sonra polis ekiplerine gitti ve dedi ki: Cinayet saatinde neredeydin? Evdeydim. Cinayet saatini nereden biliyorsun? Al bunu, al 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 dedi. Daha sonra polis ekiplerine gidip demiş ki bu bir intihar değil, bu bir cinayet demiş. Dedektif diyor ki nasıl bunun cinayet olduğuna karar verdi. Hadi bir düşünelim şu görsele bakıp da. Aa, gözü kırılıyor. Aa, kırıldı. Sıçarım cinayetine, gözü kırıldı. Fuck. Fuck. No. <laughs> Hayır. 5 liraya aldığım gözlük, hayır. Ben bu görsele bakarak şöyle bir tahmin yürütüyorum. Birincisi adamın yüzü yukarı dönük. Yani intihar eden bir insanın yüzü arkaya dönük olması çok zordur. Özellikle pencereden atlayan bir insanın. Yani hadi çatıdan atlasa okey olabilir, geriye doğru falan. Ama pencereden atlarken öne doğru atlayacağını düşünüyorum. O yüzden birinci tahminim bu. İkinci tahminim ise attığı sigaralar. Sigaranın düştüğü konum olabilir. Ya da sigaranın sönmesi. Yakıp atıyor çünkü. Yani attığı diyelim ki en üstten atıyor ya. Ve buna rağmen sigara attığı yerden aşağı inince sönmedi ya. Demek ki sigara sönmüyorsa bir insan da ölmez diye düşünüyor olabilir. Bu tuhaf bir... Sigarayla insanı kıyaslamak tuhaf oldu ama yine de böyle bir tahminim de olabilir. Bakalım neymiş gerçeği. Öğrenelim. Gerçek neymiş? Söyle lan. Söyle. Hangimiz daha zeki? İddialıydım bu konuda.
When a person commits suicide jumping from a high floor, they don't tend to close the window behind them.
Doğru. Bunu niye düşünemedim ya? İnce detay, bak ince detayları kaçırıyoruz. Farkında mısınız? Adamın sigara yakmasını falan düşünüyoruz ya da aslında size olay anlatırken direkt bu olayın cinayet olduğunu da nasıl olduğunu anlıyoruz. Adam her kata çıkıp pencerelere gidip pencereleri açtı. İntihar eden adam pencereyi kapatabilir mi lan? Ya olay buymuş. Sherlock Holmes'un da dediği gibi dağa çıkandan değil dağa delenden kork evlat. Bu değildi konumuz. Esas konu şu. İmkansız gibi görünen şey diğer tüm seçenekleri elediğiniz zaman sonuca çıkar. Öyle bir şeydi galiba. Adam öldükten sonra birisi pencereyi kapatmış. Yani bu bir cinayet. Kim öldürdü lan o adamı? Adam Johnny'ye benziyor.
Number 7. Iced tea.
Numara 7. Ice Tea. Kafe.
Two young ladies were having dinner together. They
İki genç bayan beraber yemek yiyorlar. İkisi de Ice Tea istemiş. Ice Tea dedim bu arada, farkında mısınız? <laughs> Birisi diğerinden daha çok susamıştı ve çok hızlı bir şekilde içti. O kadar susamıştı ki 5 adet arka arkaya içti. Diğeri sadece bir tane içmiş iken. Trajik bir şekilde sadece bir adet Ice Tea içen kız öldü. Diğeri hayatta kaldı. Ancak daha sonra bütün içeceklerin zehirli olduğu ortaya çıktı. Nasıl olur da sadece bir bardak içen kız öldü ve diğeri hala hayatta kaldı 5 bardak içmesine rağmen? Bize bunu soruyor. Nasıl? Kız diyor çok çok içen diyor nasıl hayatta kaldı diyor. Çok susamıştım denir. Yok. Nasıl hayatta kalmış olabilir? Bunu çözebiliriz bence. Zehir yoktu demek ilk akla gelen. Bu çok hayır sanmıyorum. Zehirleyen mi oydu acaba?
Hani o zaman zehir yok da olabilir. Çok mu çişe gitti? Ne yaptın ablacığım? Çok tuhaf bir soru. Nasıl çözeceğim lan ben bunu? Çok tuhaf, bilmiyorum. Merak ettim gerçekten. Nasıl lan?
In fact, the poison was contained in the ice. The ice in the tea of the girl who drank fast didn't have time to melt. But
Ama bana bu verdiğim bilginin dışında. Diyor ki bana bunu çözmemizde imkan yoktu çünkü verdiği bilgilerin dışında. Diyor ki zehir diyor Ice Tea'nin içindeki buzda, yani bu buzlu çayın içindeki buzdaydı. Hızlı içen kızın buzlarının erimesine vakit kalmadığı için zehirlenmedi diyor. Bana buzla ilgili bir şey söylemediği için bu konuda yorum yapamayız. Bunu çözemememiz normal. Bahane üretirken nasıl mantıklıyım ama. Bak, davayı çözerken mantıklı değilim ama bahane üretirken çok mantıklıyım. Hop.
Number 6. Mysterious death in the car.
Arabada gizemli ölüm. Bir adam arabasında vurulmuş bir vaziyette ölü bulundu. Polisler çıkmaza girdi. Ne arabasında ne adamın kıyafetlerinde hiçbir yerde barut izi bulunmadı. Silahın ateş edildiği yerde veya kıyafette falan barut izi olur. O onu anlatıyor. Diyor ki bu da demek oluyor ki diyor bu adamı vuran kişi dışarıdan birisi, yani arabanın içinden değil. Ama arabanın tüm pencereleri kapalı, tüm kapıları da kapalı ve sadece tek kurşun yarası adamın üzerine, yani kurşun deliği adamın bedeninde olan yara diyor. Amanın anı çok gizemli. Bir daha. Aha şurada. Bu nasıl olmuş olabilir?
Perhaps some mystic powers? Here's your 15 seconds.
Nasıl olmuş olabilir? He. Tüm camlar kapalı. Camlar kırık da değil. Kapılar da kapalı. Yani biri vurduktan sonra kapatmıştır camı. Yani en iyi ilk akla gelen bu. Az önceki pencere olayından sonra. Değil mi? Vurduktan sonra kapatmıştır muhtemelen. Ya benim aklıma bu geliyor şu anda. Sizin aklınıza ne geliyor bilmiyorum. Adam kendi kendine de vuramamış. Çünkü üzerinde şey yok. Ama bir dakika. Kurşun yarası diyor. Kurşun demiyor. Kurşun demiyor. Kurşun yarası diyor. Yani burada kurşunluk bir şey yok. Neden adamın vurulduğunu düşünüyoruz ki? Kurşun deliği var. Ama başka bir şey de olabilir. Bir sivri bir metal de olabilir. Sokulup çıkarılmış olabilir. Veya arabanın herhangi bir parçasından burasına girmiş de olabilir. Bakalım neymiş.
The answer is actually quite simple. The car where the man had been killed was a convertible. When the fatal shot sounded, the roof was down.
Ama bu çok, ama bana yani resimle bağdaştır desene ya. Diyor ki hani arabanın üstü açılıp kapanıyor ya. O onu anlatıyor. Arabanın üstü açıkmış, arkasından yemiş yarayı, sonra üstü kapanmış. Bunu anla. Bana bunu söyleyeceksin ama ben nasıl? Yani resme bakmak aklıma geliyor da işte resimle bağdaştıramıyorum her zaman. Abi sinir oldum. Oğlum çözemiyoruz bak, gerizekalı %1'lik insanlar çözebiliyor, biz çözemiyoruz.
Coffee.
5 numara uçan kahve. Bir şey değil mi? Bunu 5 numarada bırakacağım. Bu yüzde bir sonrakine daha iyi kafa kitap okuyup geleceğim falan. Bunu böyle bırakacağım. Bir sonraki video için like bekliyorum, beğeni bekliyorum vesaire, bir şey bir şey artık size kalmış. Umarım gelir çünkü ilginç olaylar var, çözmesi zor.
Aslında çok kolay ama çok da zor yani. Bakalım. Neyse bu videodan bu kadar o zaman. Soldan sizler için seçtiğim videolara bakabilirsiniz. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Beni hala takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edin. Enes Avcı Discord'umuza gelin. Bekleniyorsunuz. Dediğim gibi videoyu beğenmeniz benim için çok yararlı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben Enes ve çıktım.